Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Dizi Gündemi kanalı olarak sizler için Erkan Meriç'ten gelen kareleri toplayarak paylaşıyorum. Oyuncumuzun bu fotoğrafları umarım sizlerin de beğenisini toplayacaktır arkadaşlar. Erkan Meriç'ten gelen sonbahar fotoğrafı izleyenleri tarafından büyük beğeniyle karşılandı. Her geçen gün daha da sevilen oyuncumuzun bu fotoğrafı umarım sizlerin de hoşuna gider ve beğenirsiniz arkadaşlar. Sonunda videomuzu beğenirseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.